Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel kolay bluzu örmek istiyorum. Bluz ya da süeter, ikisi de denilebilir. Ve yakalı, hanım dilendi bey beğendi modeliyle örülüyor aslında. Gayet kolay. İki tane parçayı örüp bedende birleştiriyoruz. Kolaylıkla örülebilecek bir bluz. Ben 3,5 numara ve ince bir simli angora ile ördüm. 36-38 bedene olabilecek bir beden oldu. Şu genişliği 40 santim. Şimdi de daha kalınca bir angorayı 4 numarayla öreceğim sizlerle birlikte. Birlikte başlayalım örmeye. Bluzumuzu örmeye şu kolun ortasından başlıyoruz. Tıpkı motif örer gibi. Bakın şuradan. Sonra şurada bir püf noktası var. İki tarafı da örüp bedende birleştireceğiz. Şimdi başlamak için 4-5 tane zincir çekelim. Bu zinciri birleştirip içine dolgularımızı yapacağız. 3 tane zincir çektim birleştirip. Hemen bu zincirlerin halkanın içine 2 tane ikili trabzan yapacağım. Böylece 3 tane olacak trabzan sayım. 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Ve sonuncu üçlü grubu yapıyorum. 3 tane ikili trabzan.
2 tane zincir çektim. Şu ilk yaptığım trabzanların bir ile ikincinin arasına battım. İlmek kaydırma yaptım. Bakın sonra şuradaki trabzanın tepesine bir ilmek kaydırma daha ve sonra da boşluğa bir ilmek kaydırma. Böyle yaptığınız zaman çok düzgün oluyor. 3 zincir, 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 tane ikili trabzan daha. Bunlar köşelerimiz olacak. Hep buradan artacak artık. 2 tane zincir çektim. Bir sonraki yuvaya 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 tane ikili trabzan. 2 zincir, bir sonraki yuvaya 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan daha. 2 zincir, bir sonraki yuvaya 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. 2 zincir. Gelip şu ilk üçlü trabzan grubunun bir ile ikincinin tepesine batıp bir ilmek kaydırma yapacağım. Batamadım. Evet. Yanındakine bir ilmek kaydırma, bir tane de boşluğa ilmek kaydırma. Başlamış olduk örgümüze. Köşedeyiz. 3 zincir, 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan.
Zincir çekmiyorum. Hemen şu araya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ben angora biraz tüylü olduğu için biraz geniş geniş çekiyorum. Gevşek gevşek çekiyorum zincirlerimi filan. Siz artık ipinize göre ayarlarsınız. Köşeye geldim. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, tekrar 3 tane ikili trabzan. Ama siz de pamukluyla da örseniz, yünlüyle de örseniz bu aralarda zincir çekmeye gerek yok. 3 tane boşluğa. Şimdi köşeye geldim. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan daha. Zincir çekmedim. 3 tane boşluğa, 3 tane köşeye ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. Şu boşluğa gene 3 tane ikili trabzan. Bakın sadece şu son köşede birleşme yaparken bir zincir çekiyorum. Çünkü şu zincire değil de şu araya batıyorum. Orayı kasmasın diye bir tane zincir sonuncu köşede çekiyorum. Buraya ilmek kaydırma yaptım. Hemen yanındakine ilmek kaydırma ve köşeye. 3 zincir. Şimdi artık köşelerimizi ve boşluklarımızı hep üçer tane ikili trabzanla doldurarak karemizi büyüteceğiz. Arada zincir çekmiyorum. Şimdi karemizi büyütmeye devam edeceğiz. Ben bunu 18 sıra ördüm şöyle 1, 2, 3, 4 diye 18 sırada bu kolu ve bedenin genişliğini tamamladım. Dediğim gibi bu 36-38 bedeni olacak genişlikte oldu. Bu biraz daha kalın bir angora. Ben aynı sayılarla yaptığımda bunun 40 beden olacağını düşünüyorum. Bir 18 sıra örüp gelelim. 18 sıra ördük. Son sıramın birleştirmesini yapıyorum. Köşeye geldim. 3 zincir çekiyorum ama geri dönüyorum. Çünkü şimdi bunu böyle katladığımızda şu kısmı kol, şu kısmı da yaka olacak şöyle. Bu yakayı biraz daha derinleştirmek istiyoruz. 2 sıra burada karemin bir tarafını uzatacağım. Köşeyi yaptım. Hemen sonraki yuvaya 3 tane ikili trabzan. Gördüğüm her yuvaya üçlü trabzan yapacağım. Sıra sonuna kadar böyle gidelim. Sıra sonuna geldim. Buradaki köşeme de 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip geri dönüyorum. Çünkü burayı 2 sıra uzatacağım. Karenin bir tarafını 2 sıra uzatacağım. Hemen yandaki yuvaya yine 3 tane ikili trabzan yapacağım. Sıra sonuna kadar gene aralarda hiç zincir çekmeden gördüğüm her yuvaya 3 tane ikili trabzan yapacağım. Kare olan örgümüzü biraz dikdörtgen yaptık. Yaka oyuntusunu elde edeceğiz böylece.
Evet, sıra sonuna kadar böyle gidelim. Sıranın sonuna geldim. Son yuvaya da 3 tane ikili trabzan yapıyorum ve bir zincir çekiyorum sonda. Şu yaptığım ilk üçlü trabzan grubunun ilk trabzanına batıp bir tane trabzan yapıyorum. Evet, şimdi bu karemizin bir tarafını iki sıra uzatmış olduk. İpimi buradan kesiyorum ve tam tersi yöne iki sırada bu taraftan uzatacağım için ipimi şu köşeye takıp şu kısa ipimle bir sık iğne yapıyorum. Hemen buraya iki zincir çekip 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra gene her yuvaya 3 tane ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bunu yapıyorum. Sıra sonuna kadar gidip geri döneceğiz. İkinci sırayı da tamamlayacağız. İkinci sıramın sonuna geldim. Son yuvaya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İlk yaptığım trabzan grubunun birincisine bir trabzan yapıp ipimi uzunca bıraktım kaçmasın diye. İpimi kesmiyorum çünkü burada hem kolumuzu birleştireceğiz hem de gövde kısmını birleştireceğiz. Şimdi bunu düz tarafına çevireyim. Bakın şöyle dikdörtgen bir parçamız oldu. Şimdi bunun aynısından bir tane daha örelim. Çünkü şu kolları, şu iki kolu örüp burada birleştirip bedeni öreceğiz. Aynısından bir tane daha örelim. 18 sıra kare, sonra iki tarafından ikişer sıra daha örerek dikdörtgen yapalım.
Şimdi iki tane kolumuzu kare şeklinde ördük. İkişer sıra uzattık, dikdörtgen elde ettik. Şimdi bunu birleştireceğiz. Şöyle şu kısmı gövde olacak. Buradan 21 santim bırakarak şunun gerisini kol olarak birleştireceğiz. İpimizi de bırakmıştım zaten böyle. Aynı şekilde buradan da bu taraftan 21 santim bırakıp iki kolu eşit bir şekilde şöyle birleştireceğiz. Daha sonra da gövdeyi başlayarak dönerek öreceğiz. İlk kolumuzun gövde kısmından 21 santimi bırakarak kol altını birleştirdim. Şimdi ikincisini birlikte birleştirelim. Sonra da gövdeye geçelim. Öncelikle ters çevirdim. Tersten birleştireceğim. Aslında dikiş yapıyormuş gibi tığla öreceğiz. Şimdi şu arkada kalan ilmeğimi aradan öne geçirdim ve şu trabzanların tepesinden her iki tarafa batarak ilmek kaydırma yapacağım ve bir nevi dikiş olacak burada. Hem önden hem arkadan trabzanların tepesine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Hiç ilmek atlamadan şu şekilde bir önden bir arkadan alarak ilmek kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Her bir boşluktan şöyle. Evet, bunu şu 21 santimlik işarete kadar birleştirelim. Şimdi her iki tarafında kol kısmını birleştirdik. Birinin ipini kesmiştim, birininkiyle devam edeceğiz. Şuradaki ilmeğim duruyor. Şimdi bunu şu şekilde birleştireceğiz. Şu iki önün birleşme yerine karıştırmayayım diye bir tane ayraç takıyorum. Bir tane de arka tarafına takacağım. Şöyle hem örerken kolaylık olsun.
Evet, şimdi örgümü şöyle çeviriyorum. Kaldığım yönden buradan gövdeyi örmeye başlıyorum. Burası kol altımız olacak. Burada 4 tane zincir çekiyorum. Şuradaki boşluğa, şu üçlü trabzan gruplarımız var ya, onların arasına devam edeceğim. Üçerli trabzan grupları yapacağım. Aralarda gene zincir çekmeyeceğim. Ben angora ile yaptığım için biraz gevşek gevşek örüyorum. Siz tabii ipinizin durumuna göre çekiş şeklinizi ayarlarsınız. Bulduğum bu yuvalara üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Artık gövdeyi döne döne öreceğiz. Şimdi şunu çıkartayım. Burada bir değişiklik yapıyoruz şu birleştirme noktasında. Doladım, boşluğa battım. Bir çektim, iki çektim, tığımda bekletiyorum. Bir kere daha tığımda bekletiyorum. Battım, bir çektim, iki çektim, tığımda bekletiyorum. Doluyorum. İkinci tarafın boşluğuna aynı şeyi yapıyorum. Bir çektim, iki çektim, bekletiyorum. İkinci kez, üçüncü kez. Bunların hepsini tek seferde çekiyorum. Tekrar doladım, devam ediyorum boşluklarıma üçlü trabzanlar yapmaya.
Bunu da bu kolun şu birleştirme yerine kadar böyle üçlü trabzanlarla tamamlayacağız. Kol altına kadar gidelim bu şekilde. Kol altına kadar geldim. Şurası birleştirdiğim yer. Şimdi dönüp diğer koldan bedeni örüyorum. Bunu da şu öne kadar örüp bütün yuvalara üçlü trabzan yapıp gene şu önde görüşelim. Ön kısma geldik. Doladık. Boşluğa batıp bir, iki sefer çektik, tığda bekletiyoruz. İkinci kez bir çektik, iki çektik, tığda bekletiyoruz ve üçüncü kez. Şimdi öbür tarafın boşluğuna aynı şekilde 1, 2, 1, 2, hep bekletiyoruz tığda. Üçüncü kez yaptım. Hepsini bir çektim. Sonra devam ediyoruz üçlü trabzanlara. Kol altına kadar böyle gidelim. İlk başladığımız kol altına geldik. Şimdi şuradaki boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncü trabzanımız şu ilk çektiğimiz 4 zincir. Bunun şu üçüncü zincirine batarak ilmek kaydırma yapıyoruz.
Hemen boşluğa bir ilmek kaydırma yapıp buraya 3 tane ikili trabzan yapacağız. Şimdi şöyle bakalım. Bakın şöyle göstereyim şuradan. Gövdemiz şurada oluştu. Şöyle. Artık bunu döne döne koltuk altlarından aşağıya doğru bütün gövdeyi oluşturmuş olacağız. Bu şekilde devam edelim. Birkaç sıra örüp geliyorum. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra ördüm. Bunun boyunu istediğiniz gibi tabii ki ayarlayabilirsiniz. Crop isterseniz bir karış filan, bir karış iki parmak örerseniz crop olur. Bunun boyu bluz boyu. Bunu ölçüp size söyleyeceğim. Bu aşağı yukarı 34 santim olmuş. Kendinize örüyorsanız tabii ki giyip, yakasında bir problem yok çünkü. Giyip ölçerek de boyunu uzatabilirsiniz. Örelim. Sonra etek ucuna, yakasına ve kollarına birer sıra sık iğne yapacağız. Ben şimdi ördüm epeyce bir. Şimdi eni 41 santim oldu bu ölçülerle. Boyunu da söyleyeceğim. Şöyle göğüs hizasından 36 santimde boyu oldu. Bu ölçülerle 40-42 bedeni olacaktır. Daha da büyütmek isterseniz en baştan şu koldan 18 sıra yerine 19 ya da 20 sıra yapıp şu kol kısmını bedende 22 ya da 23 santim olacak şekilde bırakabilirsiniz. Kolu ona göre birleştirirsiniz. Şimdi devam edelim örgümüze. Şimdi son sıramızı da sık iğne olarak geçelim. Biraz düzgün dursun. Sıramı tamamlayınca bir zincir çektim. Hemen şöyle dibine bir sık iğne yaptım. Sonrasında bu sırada gördüğüm her trabzana bir sık iğne, bir de şu boşluklara bir sık iğne yaparak sıramı tamamlayacağım.
Şöyle geniş geniş tutuyorum elime, biraz gevşek gevşek. Şimdi şurada bir trabzan. Bu aralarda zincir çekmemiştik. O yüzden aralara bir tane batıyoruz. Şu trabzana batmıyoruz. O zaman biraz bombeleniyor etek ucu. Şöyle bu sırayı da böyle sık iğne ile tamamlayacağım. Bu arada da şu bir koldan artan ipliğimiz vardı. Onu da şöyle yaka kenarımıza da bir sıra sık iğne geçelim. Biraz toparlasın burayı. Ön ya da arka fark etmez. Birisinden şuradan tığımızı batırıp bir sık iğne yaptık. Şu ipliğimi de alttan yürüterek şöyle şu trabzanların arasına ikişer tane sık iğne yapalım. Şuradaki boşluğa, sonra bu trabzanların her birinin tepesine ve şu boşluklara birer tane sık iğne yaparak yaka kenarımızı da toparlayalım. Çepeçevre dönüp burada bitirelim. Aynı zamanda tabii kolların kenarlarına da yapmak isterseniz birer sıra sık iğne yapabilirsiniz. Ayrıca kollarını döne döne, çünkü trabzanları devam ettirmek gibi olacak. Döne döne örerek uzun kolda yapabilirsiniz. Şimdi sık iğnelerimizi yapıp artık bluzumuzu ya da süveterimizi bitirelim. Yaka ve kol kenarlarına da birer sıra sık iğne gittim ve bluzumuzu bitirmiş olduk böylece. Siz de örerseniz keyifle giyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.